En güncel videolardan anında haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Koronavirüs salgını nedeniyle Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk alınan önlemlere ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Selçuk, kolonya ve maske dağıtımının ilk başta Ankara ve İstanbul'dan başlayacağını, sonra projenin genişletileceğini söyledi. İhtiyaç sahibi vatandaşların tespit edildiğini belirten Bakan Selçuk, 2 milyar liralık yardım dağıtılacağını da belirtti. Bakan Selçuk'un son dakika açıklamaları şöyle. Huzur evlerimizde periyodik ateş ölçümleri yapılıyor. İşsizlik Sigorta Fonu böyle durumlar için var. Türkiye genelinde 153'ü devlete ait olmak üzere 400'ü aşkın huzur evimiz var. Her birini günlük kontrol ediyoruz. Huzur evlerimizde doktor sayısını artırıyoruz. İşçi ve işveren sendikaları onların talepleri geldikçe biz ona dair önlemler almaya devam edeceğiz. Türkiye çapındaki kuruluşlarımızda hijyen ve mesafe kurallarına 14 kurala harfiyen uyuluyor. Türkiye çapında 1003 Sosyal Dayanışma Vakfı'nın periyodik paylarını artırdık. Böylece yaşlılarımıza destekleri daha da artırmış olacağız. Nisan ayından itibaren en düşük emekli maaşını 1000 liradan 1500 liraya çıkarmış olacağız. Kısa çalışma ödeneğinin şartlarını esneteceğimiz için çoğu işveren bundan faydalanacak. Telafi çalışma süresini 2 aydan 4 aya çıkartıyoruz. Kısa çalışma ödeneği bunun bütün sektörlere daha fazla fayda sağlaması için belirli koşullarda esneklikler de sağlayacağız. Maske ve kolonya dağıtımı ilk başta Ankara, İstanbul üzerinden başlanacak, daha sonra da proje genişletilecek. Yaşlılara yönelik YADES ve Vefa projelerini bu süreçte yoğunlaştırarak uygulayacağız. Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakıfları aracılığıyla yapılan gelir testlerine bağlı olarak en alt kesime 2 milyarlık yardımı dağıtacağız. Sosyal yardımlarda ek 2 milyar liralık kaynağın dağıtımında şartları taşıyan ihtiyaç sahibi hanelere biner lira destek vereceğiz.